yirmisinde Almanya turnesi başlıyor. Turneye gidinceye kadar on gün boşluğumuz var. Onu değerlendirip iki gün içinde Aşk Peşinde adlı filme başlayacağız. Nasıl, filmin adını beğendin mi? Akşam senaryoyu yollarım. Sana söylüyorum İlyas.
Efendim, anlamadım.
Neyin var senin? Yorgun musun?
Canım sıkılıyor arkadaş.
Sorun ne?
Hatice! Değişmiyor, değişemiyor.
Biraz zaman tanı.
Beş sene oldu Halit, zamanı mı kaldı? Hala köyü unutamadı. Hala cahil, hala dik kafalı. Çocuklar da ona çekmiş.
Ee, evlilik bu oğlum. İsmi üstünde herkesin problemi var. Takma kafana hadi. Gel birkaç duble atalım, açılırsın.
Gidelim bakalım.
Uç lan! Uç git lan! Git lan! Ah!
Kim var orada?
Vay bu ne hal, filmden mi geliyorsun İlyas abi be?
Oo, hemşerim Kral Yaz. Dur bakayım sana, ne kadar yakışmış ulan.
Hadi be sen de! Hıyar! Ulan bu ne böyle be? Pasaklı karı! Hatice! Çocukları yatırdın mı?
Yatırdım.
Peki sen hazır mısın? Geç kalacağız.
Hazırım bey.
Hatice!
Bu ne hal Hatice?
Güzel değil mi? Modern ol demiştin ya!
Palyaço olmuşsun ulan! Kızım hiç mi televizyon seyretmiyorsun? Hiç mi etrafına bakmıyorsun? Şu hale bak! Bana yakışıyor musun hiç ha? Bu eve yakışıyor musun hiç ha? Ünlü sanatçı İlyas Salmaz'ın hanımı! Şu hale bak! Ay, ay tam bir kro ya! Bu ne be? Bu ne be? Zamana ayak uydur Hatice! Erkeklerin başarısı biraz da kadınlara bağlıdır.
Her bir şeyi yapıyor muyum? Bulaşık, çamaşır, ev işi...
Anlamıyorsun, anlamıyorsun! Ah ah! Köyden hiç getirmemem gerekirdi seni. Belki de hemen boşamam.
Kulun kölen olayım, söyleme! Ailelerimiz beşik kertiği yapmış. On senedir aynı yastığa baş koymadık mı?
On senede yastık bile değişir be! Ama sen nafile! Boşuna uğraşıyorum ben ya!
Böyle yetiştim ben! O şehir karıları gibi kahpe olamam ki!
Git lan! Git! Git üstünü değiştir, git! Gitmiyoruz! Hıyar karı!
Ne oldu? Canın mı çekti?
Hayır, çekmedi. Niye çeksin ki? Var mı bir şekilde çeksin yani? Şimdi bir, bir şey yok. Sahneyi prova ediyordum da... Öyle değil mi yani?
Canın isterse. Başladılar gene. Şeytan diyor ki, git ağzını burnunu kır! Münasebetsiz karılar. Gecenin bu saatinde.
Hatice, bana bir kahve yap.
Ha.
Ay iki olsun. Hayır hayır üç olsun.
Olur. Hepsini mi içeceğim?
Yarısını yerim belki. Sana ne? Ayrıca bir de makarna yap. Hadi durma git.
Allah Allah! Gecenin bu saatinde. Hı.
Ay ay. Ee, şey ya, şunlara bak, şu karılara bak be eşşoğlu eşekler.
Birinci kahve hazır.
Yani olur mu böyle şey ya? Gecenin bu saatinde bu yapılır mı ya? Ya, aa, din elden gidiyor kardeşim. Hatice, çık yatak odasına, beni bekle, geliyorum ha. Bekle, tamam mı?
Hmm, namussuz seni!
I love you, I love you, do you love me, yes I do.
Hatice, ne yapıyorsun?
Hiç. Canım soğan çekti de. Buyur sen de ye.
Canın çıksın! Zıkkımın kökünü ye!
Hı. Deli mi ne? Ne var kızacak bunda?
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? İnin aşağı bakayım. Düşeceksiniz, bir şey olacak. Hadi! Hadi, sen de oradan. Hadi, doğru içeri, hadi bakayım. Ulan bu ne be, bu ne be? Aa! Kolay gelsin.
Hoş geldin. Filmin diyaları geldi. Al bak. Dün akşam davete gelmedin.
Hatice'nin yüzünden. Giydiği kıyafetle sirke bile gidemezdik.
Aman uğraşma şu kızla canım.
He, zaten bıraktım artık. Halit'ciğim, sen hiç aşık oldun mu?
Heh, milattan önce.
Dün çok güzel bir kız gördüm. Karşına çok güzel bir kız çıksa, aşık olur musun?
Vallahi olmasına olurum da karım müsaade etmez.
Halit, bak ne diyeceğim. Ben, ben hiç aşk filmi çekebilir miyim? Mesela, çok güzel ve genç bir kız bana aşık olabilir mi?
Niye olmasın? Yahu nereden çıktı bu şimdi?
Hiç. Komik filmlerden bıktım da.
Hava çok sıcak. Sen de çok yorgunsun. Gidip evine dinlensene biraz.
Haklısın.